Tamam. Sen sor.
Ben ezberimde soruyorum ki. Saymadım.
Şey nasıl?
Dört tane varmış.
Aslında ders yoğunluğu da
Baştan al, baştan al.
Bölüm alanlarda daha çok iş yapıyor.
Baştan. Ya aslında
Ay, iş yapıyor olmadı buraya.
<laughs> kontrol ne ya?
<laughs>
Karar verin abi, kontrol ne alakası? Şey, seneye dal tüm yoklamaları girince olacağım pişmanlık.
Ama
Hoş geldiniz arkadaşlar. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü tanıtım videomuza. Ee, yanımda İngilizce, İngilizce İşletmeden Elif var. Hoş geldin Elif.
Hoş buldum.
Ee, dilersen ilk sorudan başlayalım. Bize kendinden kısaca bahseder misin?
Ee, Elif ben, İngilizce İşletme öğrencisiyim. Birinci sınıfı bitirdim. İkiye geçiyorum şu anda. Bu şekilde.
Çok teşekkürler. Peki, e, ben de kendimi tanıtayım. Ben de Ahmet Furkan. Ben de Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme üçüncü sınıf öğrencisiyim. üçüncü sınıfa geçtim yani. E, o zaman sana sıradaki soruyu yöneltiyorum Elif.
Hı hı.
Neden Marmara Üniversitesi ve neden İngilizce İşletme?
Ee, ben işletme seçtim çünkü işletmenin şu yönü ilgimi çekiyordu. İşte insan ilişkileri hani olsun, şirket yapısı, ekonomi vesaire işte bunların hepsinin beraber olması ilgimi çekiyordu. Ee, Marmara'da zaten hani köklü bir üniversite olduğu için ve tanınan bir üniversite olduğu için ee, bu şekilde bir tercih yaptım.
Kesinlikle yani şeye dikkat etmeniz bence lazım. Özellikle işletme tarzı, sosyal bilimler okuyorsanız aldığınız dersler, gördüğünüz eğitimin yanı sıra bir network ağınız da sizin için çok önemli ve bunun için de köklü kurumlar tercih etmeniz gerekiyor bir yerde.
Hı hı.
Marmara Üniversitesi, yani üniversite logosunda gördüğünüz bin sekiz yüz seksen üç aslında bizim işletme fakültesinin kuruluş tarihi ve o zamandan beri e, süregelen bir mezun ağımız var. Şu an herhangi bir şirketin başında gördüğünüz, hiç tahmin etmediğiniz insanlar e, bizim üniversitemizden, bizim okulumuzdan mezun olmuş olabilirler. Ve bu da birçok kapıyı ister istemez size aralıyor. Bu direkt net olarak bir etki değil tabii ki ama e, sizi kendisine yakın görmesine, aynı kurumdan mezun olma, olduğunuzu görmeniz o insanlara tabii ki olumlu etkiler bırakıyor. Ve sizin daha rahat o insanlara ulaşabilmenizi sağlıyor aslında. Bu açıdan Marmara Üniversitesi'nin çok fazla artı olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuz. Ben senden alayım bu sefer.
Tamam, bu sefer ben sorayım. Ee, işletme okumanın en keyifli yanı nedir sence?
İşletme okulunun bence en keyifli yanı sadece okula değil diğer sosyal imkanlara da zaman ayırabiliyor olmak. Çünkü diğer bölümlerde, çoğu bölümde aslında bence bu imkanı bulamıyorsun. Yani bir mühendislik okusanız ya da daha zor bir bölüm okusanız kafanız ve emeğiniz, gücünüz tamamen derslerinize odaklı olmanız gerekiyor ama işletmede çok fazla böyle bir durum olduğunu söylemiyorum. Ben sosyal hayatımda çok farklı işler yaparken de aynı zamanda işletme bölümü okuyabiliyorum. Ee, benim için aslında bu. Peki senin için ne Elif? Ben bunu sana sorayım.
Ee, benim için şöyle, çok geniş bir yelpazeye sahip olması benim için en keyifli yanı. Çünkü mesela hani e, çok önyargı oluyor. Hani mezun olunca bir ünvan olmuyor, bir şey hani nesin diyorlar.
Ne iş yaparsın sen?
<laughs> Evet, ne olur şimdi?
Yani işletmeci ne iş yapar?
Ee, benim için aslında bu bir hani avantaj olarak da düşünülebilir. Çünkü hani tek bir kalıba sığmıyorsun. Yani insan kaynakları olsun, pazarlama, finans hani hepsinde yer alabiliyorsun.
Bence bu bir artı yani. Ön yargıdan hani dezavantajdansa avantaj olarak evet düşünüyorum.
Kesinlikle. Kendini keşfetmene olanak sağlıyor aslında. Ee, sıradaki sorumuz ders yoğunluğu. Ya ben önce kendi sınıfıma bakayım. İkinci sınıfta çok fazla bir ders yoğunluğu bizim şahsen yok. Yani aslında işletmenin genel olarak yok sanırım. Ee, bir yerden baktığında tabii ki devam etmeniz gereken dersler var. Takip etmediğinizde, kaçırdığınızda sıkıntı oluşturabilecek dersler var. Ama onun dışında rahat bir program olduğunu söyleyebilirim. Birinci sınıfta da öyle mi peki Elif?
Aynı şekilde mesela e, örnek verebilecek olursam muhasebede e, kaçırdığınızda gerçekten fark ediyorsunuz hani kaçırdığınızı, onun eksikliğini fark ediyorsunuz. O yüzden hani bu, tar- bu tarz e, hani zorlayabilecek derslerde devam etmek, hani takip etmek önemli oluyor. Onun dışında birinci sınıfta çok yoğun değildi. Böyle ilerledi yani.
Yani biraz insanın kişisel aslında yoğunluğunuzu kendiniz belirliyorsunuz diyebiliriz yani işletme bölümü için.
O zaman diğer soruyla devam edelim. Ee, öğretim kadrosu hakkında ne düşünüyorsun?
Öğretim kadrosu tabii köklü üniversite olmasıyla beraber çok kaliteli, çok iyi hocalarımız var.
Hı hı.
E, alanında gerçekten sadece Marmara mezunları değil, işte Boğaziçi'nden olsun, diğer Türkiye'nin önde gelen kurumlardan pek çok mezun hocalarımız var.
Evet.
Ben genel olarak memnunum e, öğretim kadromuzdan. Yani sadece profesörler düzeyinde değil, e, öğretim üyelerimiz, doçentler, hocalarımız bile çok kaliteli eğitimler veriyor. E, alanında gerçekten uzman ve size yardımcı olmak isteyen hocalar. Yani ben hiçbir hocamdan şey almadım. Kapısına gidip geri boş döndüğüm bir hocam olmadı.
Hı hı.
Sürekli olarak öğrencilerine bir şeyler katmak isteyen, onların gelişimlerini önemseyen, birebire gittiğinizde size sürekli destek veren hocalar.
Evet.
Ee, o açıdan Marmara'nın ben bu konuda önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta şey de ekleyebilirim. Yani şu an arada kaldığınız servisleriniz varsa YÖK'ten açıp kadrolarına bakabilirsiniz. Yani Marmara'nın ciddi anlamda çok geniş bir akademisyen kadrosu var ve alanda gerçekten hepsi çok iyi isimler. Ee, ben tercih edecek öğrencilerin, İngilizce işletme olsun, diğer işletme bölümleri olsun, tercih edecek öğrencilerin buna dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki özellikle yeni gelecek öğrenci için olan bir soru. Hazırlık sınavı nasıl? Hazırlık geçme sınavı nasıl?
Ee, şöyle yani hazırlığı atlama sınavı çok zor bir sınav değildi. Ama hani hiç pratik yapmadan da girilmemesi gereken bir sınav bence. Hani sadece böyle lisede gösterilen birkaç e, gramer dersiyle geçilebilecek bir sınav değildi. Ee, okuma, yazma, dinleme, konuşma bölümleri var. Ee, sadece böyle essay yazma kısmında biraz pratik yapılması gerekebilir. Onun dışında çok zorlayıcı bir sınav değil ama.
Kesinlikle yani şey söyleyebiliriz dediğim gibi. Gramer kısmı biraz liseden öğrendiğiniz bilgilerle belki geçebileceğiniz kısım ama o essaylerin formatları vesaire biraz üzerine çalışmayı, sınavlara girmeyi gerektiriyor. Ara dönemde şöyle, ben ara dönemde atladım e, M S, M S ara döneme girip yeterliliğimi ara dönemde verdim. Yani ilk dönemde aslında belli bir not ortalaması tutturmanız gerekiyor. Ara dönemde M S E girebilmek için belli sanırım doksan ya da seksen olması lazım. O not ortalaması tuttuktan sonra M S E girebiliyorsunuz. Yani ben daha çok eksikliğimi essay konusunda hissettiğim için e, ilk dönem eğitimimi aldıktan sonra, essaylerimi vesaire geliştirdikten sonra ara dönemde sınava girip geçtim. Geçtikten sonra iki şansınız oluyor. Ya bölüme başlıyorsunuz ama düzensiz öğrenci olmanız gerekiyor. Ya da bölümü donduruyorsunuz. Yarı dönem artık Kendinizi geliştirmeye vakit ayırırsınız, okula gitmezsiniz. Bir sonraki sene diğer hazırlıktaki diğer arkadaşlarınızla beraber bölüme başlayabilirsiniz. Ben bölümü dondurmayı seçtim çünkü daha çok o yönde tavsiye verdiler. E, bu biraz şey için. Düzensiz öğrenci sayısı çok fazla yok okulda ve programlar düzensiz öğrencilere göre yapılmıyor. Bu yüzden siz düzensiz öğrenci olursanız hem her ders alamayacaksınız, dersleriniz vesaire karışacak. Ne birinci sınıf ne ikinci sınıf olacaksınız tarzı bir durum oluşuyor. O yüzden çok fazla tavsiye edilmiyor. Ama geçmek isterseniz de yani farklı atıyorum dersiniz ki ben ilk dönem hazırlık eğitimi aldım, ikinci dönem yurt dışında dilimi geliştireceğim tarzı bir durumunuz oluşursa çok güzel olabilir. Onu söyleyebilirim. Elif, ben sana şey sormak istiyorum. Aslında çoğu işletme e, sosyal bölümler anlamında benzer olmakla beraber bu bölüm mezunları ne iş yapar? İşletme mezunu ne iş yapar? Herkesin sıklıkla sorduğum bir soru.
Evet. <laughs> Ee, yani şimdi şöyle, işletme mezunları çok büyük hani firmalarda çalışanlar da oluyor. Mesela Procter and Gamble, işte Unilever vesaire onlar gibi. Çok çeşitli firmalarda çalışanlar da oluyor veya e, startup başlatanlar da oluyor.
Devlet kurumlarında çalışanlar olabiliyor.
Aynen, yani işte her alanda aslında kendini gösteren bir bölüm. Ee, hani üçüncü soruydu sanırım. Orada bahsettiğimde o geniş yelpaze burada aslında. Bundan bahsetmek istiyordum. Sence peki, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya ben de katılıyorum. Aslında en büyük avantajı bence bir yerde baktığınızda kendinizi konumlandırmanız gereken sabit bir nokta yok. İstediğiniz alanlara yönelebilirsiniz. Yani daha özgür ruhlu bir insan. Ben kendi işimi kuracağım diyorsanız startup alanlarına yönelebilirsiniz. Kendiniz kurabilirsiniz ya da kurulmuş bir tanesine çalışabilirsiniz. Ya da işte kurumsal firmalara, büyük kurumsal firmalara, uluslararası firmalarda girip çok çeşitli pozisyon, pazarlama olur, finans olur, işte insan kaynakları, insan kaynakları olur, e, satış olur vesaire. Çokça yani aslında bir şirkette görebileceğiniz tüm pozisyonlar neredeyse çalışabiliyorsunuz. İşletme size böyle bir alan veriyor. Bu yüzden iş imkanı çok fazla ama tabii ki mezun sayısı vesaire de fazla olduğu için sizin bir yerde belli alanlarda özelleşip kendinizi geliştirmeniz gerekiyor diyebilirim.
Ee, peki Ahmet, sence bölümün İngilizce olması zorlayıcı mı? Zorluyor mu?
Şöyle söyleyeyim, e, tabii ki yani düz bir Türkçe işletme bölümüne göre İngilizce olması tabii ki bir zorlama getiriyor ister istemez. Çünkü bazı şeyleri Türkçe düşünebil, düşünebiliyorsunuz tabii ki. Yani işletme bu olduğu için biraz genel kültür aslında. Bazı bölümlerde genel kültür olarak bazı soruları, cevapları, sorulan sorulan şeyler üzerine düşünebiliyorsunuz. Ama bunu İngilizceye çevirmek, İngilizce olarak düşünmek bir yerlerde tabii ki zorluyor. Ya da anlamak. Çünkü terminoloji gerektiren bir bölüm aslında. Özellikle işte muhasebe olsun, çeşitli derslerde aslında Türkçe bile zor anladığın konuları İngilizce olarak anlamak zorunda kalabiliyorsun. Bu bir yerde zorluyor. Ben beni şahsen mesela matematik zorlamış. Ben matematikte çok iyi değildim. Türkçe olarak bile zor yapıyordum. Üzerine İngilizce olarak anlatılınca bu ders ekstra bir zorlama oluşturuyor. Ama yani bu biraz aslında alışarak çözülebilen bir durum. İster istemez bu artık dersler almaya başlayınca artık üçüncü sınıfa geldim. Çok fazla zorlamıyor ama önüme yeni bir koyup essay yaz denildiği zaman tabii ki bir duraksıyorsunuz ister istemez. Çünkü çok alışık, biraz tabii sizin dille olan yatkınlığınız da bence çok alakalı ama hiç dille yatkınlığı olmayan biriyseniz bile o çarkın içinde döne döne artık yani birinci sınıfta belki zorlanırsınız ama ikinci sınıfta artık o kısım azalmaya başlar. Çünkü Tabii bu şeyler alakalı, yani gelip birinci sınıfta İngilizceyi görüp ara tatil döneminde bırakın sadece dersten derse İngilizce görmekle zorlanırsınız tabii. Bu kesin olarak zorlanacağınız bir durum. Bırakmamak lazım. Mümkün olunca pratik yapmak lazım. Bunları yaptığınız, yaptığınız takdirde ben çok fazla zorlayacağını şahsen düşünmüyorum. Ben aşırı zorlanmadım, öyle söyleyebilirim. Ama tabii ki sadece benle yeterli bir durum değil, başkalarının deneyimlerini dinlemek <laughs> lazım.
Ee, ben de katılıyorum aynı zamanda. Şöyle, e, ilk zamanlar tabii ki zorlayıcı oluyor. Hani hocalar bir şey anlatırken hani o ne demek, bu ne demek diye sürekli böyle trenden <laughs> girip <laughs> bakılıyor yani.
Kesinlikle. Yani o şanındandır.
Evet ama e, hani bir süre sonra zaten kulak aşinalığınız oluyor. Hani düşünmemeye başlıyorsunuz ne olduğunu. E, daha rahat ediyorsunuz yani zamanla.
Şey de söyleyebiliriz. Mesela birinci sınıfta özellikle hocalar size direkt full İngilizce, full İngilizce olarak vermiyor zaten. Yani kesinlikle.
Evet, Türkçe özetle geçiyorlar. Aynen.
Türkçe özellikle bazı hocalar yarı Türkçe yarı İngilizce kullanıyor. Bu sınıfınız arttıkça ilerleyen bir durum. Yani ikinci sınıfta artık üçüncü sınıfta sizden İngilizce olarak sunum istemeye vesaire başlıyor. Ya da daha e, teorik şeyler üzerine daha e, detaylı İngilizce olarak konuşuyorlar. Ama ilk sınıflarda size bir zorlama şey yapma yok yani anlamadığınızda bu üçüncü sınıfta neresi geçerli? Üçüncü sınıfta dersi İngilizce anlattı hoca, bir tarafı anlamadığını sorarsın yine size Türkçe olarak yardımcı olur yani o desteklemeyi şeyi yaparlar, o konuda bir sıkıntınız olmasın.
Hı hı.
Peki Elif, sana sorum şu. Ee, işletme çok farklı yerlerde eğitim veriyor tabii ki.
Hı.
Üniversitemizde Türkçe, Almanca ve İngilizce olmak üzere üç farklı dilde işletme eğitimi var. Sence İngilizce işletme okumanın avantajı neler?
Ee, yani bence hem uluslararası alanda düşünecek olursak yani Türkçeden ziyade daha bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Ama hani şöyle mesela avantaj olabilir. Şirketlerde sonuçta böyle terimler kullanıldığı için hani kulak aşinalığınız olacak. Ee, neyin ne demek olduğunu da rahat bileceksiniz ve yabancılık çok çekmeyeceksiniz diye düşünüyorum. Ee, bu şekilde sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, Ben de sana katılıyorum. Yani özellikle işletmedekiler çoğunlukla aslında özel sektöre yönelen insanlar. Bu sebeple özel sektöründe büyük şirketlere, çoğunlukla uluslararası şirketler. Siz bu şirketlere girdiğinizde de az buçuk da aslında İngilizcenin içine girmiş olursunuz ister istemez. Çünkü e, çeşitli yerlerde iş arkadaşlarınız oluyor. Yapmanız gereken toplantılar oluyor, sunumlar vesaire oluyor. Bu sebeple İngilizce bunun ortak dili. Ne kadar hangi şirkete giderseniz gidin bu durum değişmiyor yani. Ortak dilimiz İngilizce. Bu sebeple bu dilde uzmanlaşmanın yanı sıra, yani konuşmakta uzmanlaşmanın yanı sıra siz bu dilin e, jargonunu öğrenirseniz, e, işletme alanındaki terimleri vesaire de İngilizce olarak öğrenirseniz bu tabii ki size bence çok daha değerli olacağını düşünüyorum. Bu yüzden yani bu alanda hem dilde uzmanlaşmak hem de bölümde İngilizce olarak uzmanlaşmak bence önemli. İşletmede bu artıyı sağladığını düşünüyorum diğer bölümlerin aksine. E, bence biraz daha avantajlı diye düşünüyorum diğer yabancı dillere göre.
Peki şimdi sana bir sorum var. Uzmanım dalı seçerken e, hani neye dikkat ettiniz? Nasıl bir sistem işliyor ve neden hangi dalı seçtiniz?
Şöyle, öncelikle teşekkürler soru için. Bizim İngilizce İşletme bölümünde dört farklı uzmanım alanımız var. Ee, karar bilimleri, yönetim organizasyon, muhasebe, finansman ve pazarlama. Bu dört farklı alanda aslında bizim için uzmanlaşmak istediğimiz alanın bir göstergesi. Bizim üçüncü ve dördüncü sınıftaki derslerimiz aslında seçtiğimiz uzmanım dalına göre şekilleniyor biraz daha. Uzmanlaşmak istediğimiz alana göre bize daha ağırlıklı dersler veriliyor. Ee, bunun için ikinci sınıfın sonunda size bir tanıtım etkinliği düzenleniyor. Her e, uzmanım dalından hocalar gelip size kısaca bölümlerinden vesaire bahsediyorlar. Burada hem burada biraz oturmuş oluyor ama aslında birinci ve ikinci sınıfta aldığınız derslerden az az kafanızda bir şeyler kalmış oluyor. Hangi alana daha yatkın olduğunuzu, hangi alanda ilerlemek istediğinizi seçmiş oluyorsunuz. Ben pazarlama alanını seçtim. Biraz daha kendimde nasıl diyeyim, kreatif alanda daha yatkın olduğumu hissettiğim için ve bir şeyleri daha sosyal bir şekilde halletmeyi sevdiğim için biraz da kulüpçülüğün etkisi olabilir bunda. Pazarlama alanı bana daha yakın geldi. Ben bu yüzden pazarlama uzmanını seçtim diyebilirim. Özellikle işletme bölümleri tabii ki sosyalliğin ön plana çıkan bölümler. Üniversite içinde öz- özellikle. Sen bu sosyallik hakkında ne düşünüyorsun? Fakültedeki, üniversitedeki sosyallik durumu nasıl? Sosyal olanaklar sence nasıl?
Ee, şöyle, şimdi fakülte bu kampüse yeni taşındığı için bence şu an biraz eksik o konuda. Yani sosyalleşmek için hmm, <laughs> evet, kendi hani evet, insanın kendisi atılması gerekiyor bu konuda.
Biraz kendi şeylerini yaratmak gerekiyor sanırım. Kendi çabalamanız gerekiyor.
Hani bunun için ne yapılabilir? Kulüplere katılınabilir en hani basit örnek. Çünkü gerçekten hani bir şeylerde böyle yer almaya başlamanız gerekiyor. Kendi kendinize bunu yapabilirsiniz. Yani biri hani gel şunu yap demeyeceği için. Ee, onun dışında işte projeler olsun, o tarz şeylere katılarak, etkinliklere katılarak e, o eksiği kapatabilirsiniz diye düşünüyorum.
Kesin yani özellikle sosyal sorumluluk proje, işte kulüp etkinliği, yani Marmara'nın belki en güçlü olduğu durumlarda konulardan bir tanesi kulüpçülük. Ve siz bu kulüp etkinliklerine katıldığınız e, takdirde sosyalleşmemeniz hiçbir şansınız yok. Yani her şeyde sosyalleşirsiniz. Burası öyle bir yer. E, yani benim şahsen mesela derslerimden kendim çok atılgan şey biri olmadığı için sınıf arkadaşlarımla çok fazla bir sosyalliğim olmamasına rağmen kulüp içerisindeki aktiviteler, kulüpçülük sayesinde çok geniş bir arkadaş çevrem oluştu. E, bu yüzden yani sosyallik Marmara'da bence biraz kulüpçülük demek diyebiliriz.
Evet.
Evet, şimdi ben sana bir soru yönelteceğim Elif tekrardan. Ee, Erasmus olanakları nasıl? Marmara Üniversitesi'nin bu konuda zengin olduğunu biliyoruz.
Evet.
İşletme Fakültesi, İngilizce İşletme Bölümü bu konuda ne durumda?
Ee, şöyle yani bence gayet geniş gerçekten hani olanakları. Bir sürü ülkede zaten hani gidip gelenler oluyor. İşte Almanya olsun, e, Fransa, İtalya, İspanya olsun. E, ben de tam şu an o sürecin içerisindeyim. E, bizim sınavımız Mart'ta olmuştu. Ben hani Almanya'dan kabul aldım. Hani şu an sadece o süreçteyim. Çok bir ilerleme kaydetmedim ama. E, Hibe konusunda mesela Almanya için örnek verecek olursam aylık e, mesela bin euro ödememiz gerekiyorsa e, okul dört buçuk aylık olacak şekilde ayda altı yüz euro o desteği sağlıyor mesela, böyle bir örnek verebilirim. O yüzden bence bu gerçekten yükü, yükü hafifletiyor yani. O yüzden faydası olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler.
O zaman son olarak şöyle söyleyeyim. E, bölümü seçecek öğrencilere ne tavsiye veririz?
Benim son tavsiyelerim şu şekilde. Biliyorsunuz ki işletme bölümleri genel olarak çok fazla mezun var ve mezun olduğunuzda çok fazla bu konuda kendinize nasıl diyeyim rakiple karşılaşacaksınız. Burada yapmanız gereken şey kendinizi biraz daha farklı kılmak. Üniversitede ne yaptığınız bu konuda çok önemli. Çünkü mezun olduktan sonra belki ortalamalar vesaire aynı olduğunuz çok fazla insan olacak. Sizin yapmanız gerekenler biraz daha sosyal hayatınızda, kendi özel hayatınızda neler yaptığınız kısmı. Benim için burası biraz daha şahsen sosyallikli, kulüpçülüklü. Yani insana neyi farklı yapabilirim, ne üretebilirim kısmını biraz daha düşünmek gerekiyor. Bunu da bence özellikle işletme bölümlerinde sağlayan kısım kulüpçülük. Ee, yani ben de bunun içinde yaklaşık üç dört senedir bu kulüpçülüğün içindeyim ve benim aslında C V'mi, kendimi, benliğimi oluşturmamı sağlayan, C V'mi dolduran en önemli şeyin de olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Size gerekli staj kapıları, staj imkanlarını açan, insanlara sosyalleşmenizi sağlayan, yani şunu söyleyebilirim. Çok büyük bir mezun ağınız var ve buna ulaşmanızdaki aracı olan şey de bir yerde kulüpçülük oluyor. Sizden önceki o işi yapanlara ulaşıyorsunuz. Sizden önce mezun olanlara ulaşıyorsunuz. Kişisel olarak mesela benim Ahmet Furkan olarak ulaşamayacağım yerlere ben Management Club bünyesinde ulaşabilirim. Management Club aracılığıyla ulaşabiliyorum. Ve bu aslında size çok büyük bir güç katıyor. Ee, bu yüzden ben şahsen işletme okuyacak öğrencilere tavsiyem kulüpçülük yapmaları yönünde. Ee, bunun dışında tabii ki sadece kulüpçülükle bence yetinmeyin. Kendi sosyal sorumluluk projeleri olsun, farklı sivil toplum kuruluşları olsun. Bence katılın. E, kendinizi geliştirin, farklı hobiler edinin, spor yapın. Ee, bence işletme okunurken işletmenin önemli avantajlarından biri de bu. Sadece bölümü okumakla yetinmiyorsunuz. Bunu zaten bahsetmiştik biraz. Ayrı bir hayatınız da olabilir bölümünüzün dışında. Ve bence bunu değerlendirmeye bakın. Ee, farklı şeyler yapın bir arada. Ben son olarak bunları söyleyebilirim. Ee, senin son düşüncelerini alayım ben Elif.
Ee, ben de yani tamamen katılıyorum bu konuya. Hani network bence en önemli konu burada. Onu da şu anda okula sağlay- sağlayabileceğiniz en hani e, <laughs> elverişli yer kulüpler oluyor.
Elverişli yer.
Hani staj bulurken olsun, hani bir işe başvururken olsun, hani deneyiminiz yoksa bile kulüpte yaptığınız etkinliklerle yer aldığınız yerde işte etkinlikler olsun, e, sosyal sorumluluk projeleri falan olsun. Hepsinde bence bir adım daha ön plana atıyor.
Kesinlikle. Yani işin sonunda siz bir öğrenciyseniz C V'niz zaten önceden çalıştığınız bir yer olmayacak ve Yaptığınız, özellikle birinci ve ikinci sınıfta yaptığınız kulüpçülük bence daha önemli olacak. Özellikle şirketlere gittiğinizde C V'nin dolu olmasını sağlayan yegane şey kulüpçülük. Yaptığınız etkinlikler, düzenlediğiniz organizasyonlar, iletişime geçtiğiniz insanlar, bunların hepsini sağlayan da e, kulüpçülük oluyor bir yerde. E, yani bir insana gülümsemek, merhaba demek, selamlaşmak, bir insanla tanışmak belki hayatınızı, staj hayatınızı değiştirir önce, sonra iş hayatınızı değiştirir. E, bu yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ister istemez. Bu bir rekabet. E, her adım sizi çok farklı yerlere götürebilir. O yüzden mümkün olunca açık olup sosyal olmak en önemlisi diyebiliriz. Ee, bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Aklınıza takılan soruları lütfen yorumlarda veya diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaştırabilirsiniz. Ee, Management Club'ı takip etmeyi unutmayın. Instagram, TikTok ve YouTube hesaplarımızı lütfen takip edin. Ee, tekrardan teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. <laughs>